Gökyüzü bu hafta umudunuzun zayıfladığı bir işle ilgili gelecek güzel haberlerle heyecanlı gelişmelere dikkat çekmekte. İş değişikliği gerçekleştirebilir, beklediğiniz bir kredi başvurusu, devlet desteği veya önemli bir ortaklığın kabul edilmesiyle yeni bir sürecin içerisinde yer almanın getirdiği hızlı gelişmeleri deneyimleyebilirsiniz. Bu enerjiler mesleki konularda farklı bir saygınlık, farklı bir bakış açısı ve yeni gelir kaynakları anlamına gelebilir sizler için. İyi değerlendirmeli, gelenekçi yapıyı koruyup yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmanın ne kadar önemli avantaj sağladığı noktasında tereddütlerinizi tam anlamıyla arkanızda bırakabilmelisiniz. Bu hafta iş ilişkilerinizi güçlendireceğiniz, sorunlu iş ilişkilerini noktalayıp yeni insanlar tanıyabilmenin, doğru yerde doğru zamanda olmanın getirdiği avantajlarla büyüme sağlayacağınız enerjileri iyi değerlendirin. Ayrıca finansal konularda ise ek gelir kaynakları elde edeceğiniz işler yapmanız da mümkün. Aile ve özel yaşamla ilgili yaşadığınız gerginliklerse salı gününden itibaren ortadan kalkmaya, huzurlu günler sizi kucaklamaya başlıyor. Herkese hataları konusunda yapıcı tavsiye ve uyarılarda bulunmak, sabrınızın nerede bitip nerede öfkeye dönüşebileceği noktasında gerçekçi tavırlar ortaya koymak artılar olarak dönecek sizlere. Ayrıca bu hafta seyahat planlarınızı istediğiniz gibi gerçekleştirebilir, uzun zamandır almak istediğiniz gayrimenkul, araç veya özel bir eşyayı satın alabilmenin mutluluğunu da yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin kendi hırslarından kaynaklanan hatalarını telafi etmesi, duygusal bağınızı güçlendirip aranızdaki güvensizliği de tam anlamıyla ortadan kaldırabilir. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü özellikle bel ve ayak ağrılarınızdaki hassasiyeti önemsemeniz adına uyarıyor sizleri. Bedeninizi esnek tutacak bir spor yapmalı, kronik rahatsızlıklarınız varsa bu ağrılarınızı ekstra önemli görüp mutlaka uzman bir hekimin tavsiyesini almalısınız.